Olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Bir ilk olarak açılan Karaman Aile Danışma Merkezi bünyesinde psikolog, sosyal hizmet uzmanı, hukukçu, rehberlikçi ve bayanlara danışmanlık edecek diğer birimleri bünyesinde barındırarak toplumun 7'den 70'e Karaman'daki ve civarındaki bütün hanımefendilere danışmanlık hizmeti veren bir birim olarak hizmete açılmıştır.
Dil Bayramı'nda bu aile danışma merkezimizi açtık. Yaklaşık bir ay sonra böyle mutlu bir günde tekrar sizlerle beraber olmaktan dolayı memnuniyetimi ifade ediyorum. Bu kurslara katılanları tebrik ediyorum. Bundan sonra da bütün bayanları bu kurslara davet ediyorum. Aile danışma merkezimiz özellikle bayanlarımızın, bölünmüş ailelerimizin her an gelip istifade edebilecekleri bir merkez. Özellikle kendilerine olan güvenlerinin artması, her konuda bilgilendirilmeleri ve bilinçlendirilmeleri bu merkezde gayet güzel bir şekilde yapılabilecek. Ana hedefimiz bu.
Aile Danışma Merkezi çatısı altında bahar dönemi beceri kazandırma kursları açıldı. Bu kurslara devam eden biz kursiyerler, bize bu olanağın sunulmasında katkısı olan öncelikle Karaman Valiliğine, Karaman Belediye Başkanlığı'na, İl Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne, Halk Eğitim Merkez Müdürlüğü'ne, diğer adını sayamadığımız kurum, kuruluş ve kişilere sonsuz teşekkürlerimizi bildirmeyi bir borç sayıyoruz. Kurs döneminde her gün heyecanla eğitim salonumuza geldik. Her gün kelimelerle ifade edilemez güzellikler yaşadık. Zamanın bitmesini hiç istemedik. Sadece beceri kazanmadık. Bir o kadar da önemli olan gördük ki herkesin taşıdığı ağır bir yük varmış ve bu yük paylaştıkça hafiflenmiş.